Arkadaşlar merhaba. Yapay zeka ile resimlerinize kaslı vücut efekti nasıl yapacağınızı anlatacağım. Öncelikle Google'a Pixverse yazıyoruz. Sonrasında tıkladığımızda ücretsiz abone oluyoruz. Sol üst köşede 3 çizgiyi tıklayıp 3. sıradaki efekt kısmına dokunduğumuzda resimde görüldüğü gibi kaslı bir vücut efekti karşınızda. Burada yapmanız gereken efekti tıklayıp resminizi yüklemek. Siz de kaslı bir vücuda sahip olmuş oldunuz. Videoma like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.